Bu mevsimde çok nadir rastlanan böyle güzel, güneşli, masmavi bir Polonya gününde sizi bugün mezarlığa götürüyorum. Evet, <laughs> yanlış duymadınız. Sizi mezarlığa götüreceğim. Çünkü bugün bir Kasım All Saint Day, yani Azizler Günü. Bugünün Lehçe olarak da ismini söylemek isterdim ama Lehçe maalesef bazen <laughs> sadece iki kelimeyi okumak için bile çok zor bir dil olabiliyor. O yüzden şuraya bir yerlere bırakacağım nasıl yazıldığını. Azizler Günü Katolikler için oldukça önemli bir gün ve Polonya'nın da çoğunluğu Katolik olduğu için Polonya için de bugün çok önemli. Bu bizim buradaki dördüncü Azizler Günümüz. Fakat <laughs> sadece işin garip tarafı ilk geldiğimiz sene bulunabilmiştik. Daha sonraki iki senede seyahatte olduğumuz için bugünü burada geçiremedik. Bu sene buradayız ve neden bu şahane deneyimi sizinle de paylaşmayayım dedim. Çünkü benim gerçekten en en sevdiğim günlerden biri Polonya'da. Daha doğrusu mezarlıkları Polonya'nın belki de en en sevdiğim yerlerinden biri diyebilirim. Bu tabii garip gelecek. Türkiye kültürünü düşündüğümüzde bizim mezarlıklarımızı, bizim mezar ya da ölü anlayışımızı düşündüğümüzde çok garip bir şey. Çünkü ben çocukluğumu hatırlıyorum. Mezarlıklar bizim için yani <laughs> böyle birbirimizi arkadaşlarımızla korkuttuğumuz, işte hatta şöyle <laughs> söyleyeyim, ben köy yerinde büyüdüğüm için tabii köy küçük bir yer, mezarlıkta direkt evlerin arasında gibi bir şey oluyor. Ve böyle arkadaşlarımızla şey yapardık. Hadi bakalım kim geçecek şimdi mezarlığın önünden, kim geçebilir, işte şu kadar kim durabilir diye birbirimizi korkuttuğumuzu hatırlıyorum. Şimdi böyle bir kültürden gelip daha sonra böyle e, birazdan gösterdiğimde ne dediğimi aslında anlayacaksınız. Bu kadar güzel mezarlıklara sahip oluyor olmak, yani mezarlığa girdiğinizde bir kasvet değil, aksine sanki bir böyle sanat eserini izliyormuşsunuz gibi. Evet, ilk geldiğimde de tam olarak bu yorum yapmıştım zaten. Yani o kadar güzel ki mezarlıkları ve özellikle bugünlerde tabii, bugünlerden önce, daha doğrusu bir Kasım'dan önce daha da güzel bir hale geliyor. Ay kayıyordum, düşüyordum bir yandan da, bakın insanlar şu an gidiyor. Ee, şurada durup birazcık anlatayım çünkü birazdan o tarafta daha da kalabalıklaşacak.
Ee, bugünden önce, bir Kasım'dan önce bu hafta itibariyle zaten böyle bütün e, şeylerde, çiçekçilerde görüyorsunuz. İşte böyle kocaman kocaman çiçekler satılıyor. Daha sonra işte böyle bütün marketlerde çeşit çeşit boy boy mumlar satılıyor. İnsanlar bunları alıp daha sonra mezarlıklara gidip kendi sevdiklerinin mezarlıklarına yerleştiriyorlar. Ve bu mumların hepsini yakıyorlar. Bunlar buna göre özel üretilmiş mumlar diye düşünüyorum. Yani herhangi bir tehlikesi büyük ihtimalle yok hiçbir şey için. Dolayısıyla bakın insanlar hep yanımdan şu an, çünkü çok yakınım. Evimizin yakınındaki bir e, mezarlığa gideceğim şimdi. E, şu anda da bu arada gündüz vakti. Aslında bu şeyin güzelliği asıl gece oluyor. Her neyse, şimdi şeyi bölmeyeyim. İşte bu insanlar şimdi bu ellerinde çiçeklerle, mumlarla mezarlıklara gidiyorlar. Kaybettiği yakınlarını anıyorlar. Onlar için o mumları yakıyorlar. O çiçekleri mezarlıklara koyup mezarlıkları işte sanat eserine çeviriyorlar. Ve özellikle bu akşam, bugüne özel bu ekstra, hep böyle bu arada mezarlıklar ama bugüne özel ekstra bir şey olduğu için bugün o mumların hepsi yandığında gece gerçekten yani inanılmaz bir atmosfer oluyor. Ve bu arada bu e, mumların yakılma sebebi de ruhlara yol gösterme niyetiyle aslında, hani onların yollarını aydınlatmak gibi bir e, amaçla yakılıyormuş. O yüzden böyle milyonlarca milyarlarca mum yanıyor. Hatta böyle araştırırsanız internette şey de bulabilirsiniz. Böyle dronlarla yukarıdan çekilmiş bazı görseller oluyor, videolar oluyor. Yani gerçekten muazzam bir şey. Böyle buraya geldiğimizde işte ilk mezarlık gezimizi hatırlıyorum. O görüntüyü gördüğümde o kadar böyle şaşırmıştım ki çok da mutlu etmişti beni ve o gün bugündür de evimize de çok yakın olduğu için, burası bizim hep yürüdüğümüz ormanlık alan. Buraya çok yakın bir mezarlık var. Orası da çok yakın olduğu için böyle sık sık gidip mezarlığın içerisinde yürüyüş yapıyorum. Dediğim gibi gerçekten o e, Türkiye'de bizim mezarlıklarda hissettiğimiz kasvet değil, aksine böyle bir e, sanat eseri gibi bir görüntü olduğu için orada ve de ben mezarlıkları çok anlamlı buluyorum. Yani şu şekilde bana hayatın, şu aldığımız nefesin ne kadar kıymetli olduğunu ve her ne yaşıyorsak, işte sahip olduğumuz çok güzel bir şey için de geçerli bu. Yaşadığımız çok büyük sorunlar için de aslında aynı şekilde geçerli. Bunların hepsi aslında geçici sorunlar. Yani bir gün ölüm var bu hayatın içerisinde. Bunu bana hatırlattığı için bunu gerçekten çok kıymetli buluyorum. Hani her ne yaşıyorsak, her ne zorluğun içerisinden geçiyorsak ya da böyle arzuladığımız neler varsa aslında bu hayatın bir sonu olduğunu, bunun yani bu hayatın sonunda bir ölüm olduğunu bana hatırlatıyor ve o yüzden sorunlarım küçülüyor gibi, böyle Dünya heveslerim azalıyor gibi bana gerçekten ruhani olarak çok iyi geliyor. Bunu da şeye benzetiyorum. Hani böyle dağlara tırmanan insanlar var ya. Hani kendim de tırmandığımda tam olarak şunu hissetmiştim. O kadar yükseğe çıktığınızda dünyanın ne kadar böyle büyük bir yer olduğunu, yaşadığınız yerin ne kadar büyük olduğunu ve sizin orada çok küçücük bir nokta olduğunuz ve o küçük noktanın da aslında dertlerinin ne kadar küçük olduğunu düşünün. Dolayısıyla aynı hissi ben bu mezarlıklarda da hissediyorum. Ve o sebeple de mezarlıkları gezerken bu ruhani hisle gezdiğimde bana çok iyi ve çok şifa verici bir süreç olarak geliyor. Şimdi artık yavaş yavaş gideceğim mezarlığa doğru. Size girişini çekeceğim. Şu an burası aşırı kalabalık. Tekrar konuşacağız. Evet, şimdi yavaş yavaş mezarlığa doğru giriyoruz. Görüyorsunuz ne kadar kalabalık. Aynı aslında bizim böyle bayramlardan önce Arife günleri mezarlıkları ziyaret etmemiz gibi bir şey. Evet, geldik. Şimdi insanları çok da fazla böyle rahatsız etmeden, çünkü bugün onlar için çok önemli bir gün. Yani dini anlamda, manevi anlamda çok kıymetli bir gün. Bugüne ne kadar önem verdiklerini zaten şu kalabalıktan anlarsınız. Dediğim gibi asıl aslında e, o anma hali akşamları olacak. Oraya da sizi götüreceğim. Akşam, bu şimdi evimizin yakınındaki mezarlık. Akşam daha farklı, daha büyük bir uzaktaki mezarlığa gideceğiz. Polonyalı bazı arkadaşlarımızdan orada anmanın çok daha güzel olduğunu söylediler. O mezarlığa daha önce hiç gitmemiştik. Oraya gideceğiz. O halinde görmenizi istiyorum. Çünkü bu mezarlıkların üzerindeki mumların her biri gece ışıl ışıl parlatacak o mezarlıkları. Bu tabii turistlerin de çok fazla ilgisini çeken bir gün. Çünkü hani birçok kültürde aslında böyle bir şey yok. Bizim için çok farklı yani en azından. O yüzden bununla ilgili bir sürü içerik görmüş olabilirsiniz. Yani şu <laughs> nasıl bir görüntüdür, gerçekten hayranım. Ve tabii insanların bu kadar, yani şöyle bakın, şurada uzaktayken çekeyim. O kadar kalabalık ki şu an bu mezarlık, anlatamam.
Yani bu bir de biraz daha şehrin dışında kalan, biraz daha az bilinen bir mezarlık. Ona rağmen tıklım tıkış, yani ne kadar önem verdiklerini anlatmak istiyorum aslında burada birazcık mezarlıklarına, ölülerine, buraya ne kadar saygı duyduklarını anlatmak istiyorum. Yani, e, onların bugününe çok saygı duyduğum için gerçekten çekmek istemiyorum ama öyle yaşlı insanlar var ki yani zor yürüyor, elinde bastonu ve elinde bir pazar arabasıyla, çünkü o arabanın içinde işte çiçekleri, mumları taşıyor. Gelip burada mezarları temizleyip mezarlarını süslüyorlar. Yani bu tarz hisleri olan bir millet oldukları için bu, bu bana kendim burada yaşarken çok iyi hissettiriyor gerçekten. Çünkü geçmişlerine sahip çıkıyorlar aslında. Şimdi çıkıyorum artık mezarlıktan. Yani böyle bazı mezarlara en azından durup dikkatlice yakından çekmek istedim sizin için ama yani gerçekten boş bir alan bulamadım. Yani öyle kalabalık ki. Ben de daha önce bu arada hiç e, itiraf edeyim gündüz gelmemiştim. Hep gece gidiyoruz çünkü e, asıl o zamanı daha çok biliniyor tabii, bütün mumlar yanınca ışıklar içinde böyle şey mezarlık. Fakat bugün hani karanlıkta videolar çok da iyi çıkamayacağı için size bu şekilde bunu anlatamayacağım için erken gelip gündüzden bir bu halini size göstermek istedim. Şimdi akşam da videonun ikinci kısmında biz dediğim mezarlığa gideceğiz. Orada da size artık kameranın el verdiğince o havayı göstermek istiyorum. Gerçekten oradaki his, bu da tabii çok kıymetli ve çok başka bir his o şekilde görmek. Bir de bugün gün ışığı da bize, belki gün ışığı da ruhlara ışık tutuyordur yollarına. Ama tabii bu ışıklarla görüntüler çok daha da güzelleşti. Bu da iyi oldu ama akşama da bakalım orası nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi son olarak birinci bölümü kapatmadan önce size e, <laughs> küçük trajikomik bir hikayemi anlatarak e, bu birazcık yoğun duygusal havayı dağıtmak istiyorum. Şimdi biz buraya ilk geldiğimizde ilk sene İşte Ağustos ayında falan gelmiştik zaten. Hani Kasım'a çok fazla bir şey yok. Böyle ülkeyle ilgili daha çok bir şey öğrenebilmiş durumda değildik. Ee, işte bu bir Kasım'dan öncesinde, bir ay öncesinde falan başlıyor zaten bu hazırlıklar. Marketler tabii böyle orada videolarda gördüğünüz kocaman devasa mumlar vardı ya. İşte tabii onlar boy boy, çok büyükleri de var. İşte orta boylar, minik boyları falan filan ama böyle çeşit çeşit yani. Ve ben de tabii bir mum severim. <laughs> Şimdi bunları gördüm. Ay diyorum işte ne kadar güzel diyorum. Ne kadar çeşit çeşit mum getirmişler işte. Şahaneler. Bir de fiyatları da o kadar ucuz ki. Ondan sonra <laughs> ben şu an anlatırken gerçekten çok komik ama tabii bu dört sene öncesinden bahsediyoruz. Ben o mumlardan aldım. <laughs> Aldım, bir güzel evime koydum, evimde yaktım. Ama tabii böyle yakınca da değişik böyle siyah siyah dumanlar falan çıkarmaya başladı. Allah Allah dedim, herhalde bu yani daha farklı bir çeşit mum. Ta ki bir Kasım gelene kadar. İlk bir Kasım'da gidip mezarlıkta o mumları gördüğümde <laughs> anlamıştım ki ben mezarlık mumunu alıp evime dekorasyon için koymuşum. Bu da işte bir yerde e, hani göçmen olmanın aslında, hani şu an gülüyorum geçtiği için ama ne kadar bilmediğimizi, kültürlerine yabancı olduğunuz bir yerde çok çok basit şeylerin bile sizin için böyle ne kadar farklı olduğunu ve içinde geçerken de aslında ne kadar zor olduğunu dair örneklerden biri aslında. Bu trajikomik hikayemi de sizinle paylaşmış oldum. Bu arada bir de bunun şu versiyonu var aslında. Mumlarla birlikte en çok gördüğünüz çiçeğin de kasımpatı olduğunu fark etmişsinizdir belki. Yani böyle devasa büyüklükte rengarenk kasımpatları konuluyor mezarlıklara. Bunu bana çalıştığım bir hocam da söylemişti, Amerika'da yaşayan. Hani herhangi birine böyle tabii marketlerde falan da çok satılıyor. Giderken işte kasımpatı sakın götürmeyin. Yani kasımpatı tamamen işte ölümle bağdaştırılır, mezarlıklara konulan bir çiçektir gibi şeyler söylemişti. Ama ben buna uymuyorum. Tamam, artık <laughs> o mezarlık mumlarını alıp şey yapmıyorum, evime koymuyorum. Onu anladım ama fakat yani kasımpatı almaktan vazgeçmeyeceğim. Çünkü çok güzeller bir kere. Onları sadece mezarlıklara konulan çiçekler olarak algılamak istemiyorum. Onları almaya devam ediyorum. Ama mum hayır. <laughs> Onu o konuda akıllandım. O zaman videonun ikinci kısmında akşam karanlık olduğunda, bütün mumlar yandığında görüşmek üzere.
Evet, geldik şimdi bahsettiğim mezarlığa. Ay var şurada.
Grób chyba, a nie cmentarz.
Buraya ilk defa geliyoruz.
Chyba pani powiedziała, no bo czasem są takie osoby, które na przykład, na przykład jest jakaś starsza babcia i starszy dziadek i to babcia, dziadek umarł, no to babcia chodziła tam, a jak za parę lat babcia umarła i już na przykład dzieci powyjeżdżały gdzieś za granicę albo nie mieli dzieci.
Çok güzel. Hava da şahane bugün.
No jak to, to oni są w grobie tym samym i, i nie ma, ale to jest bardzo niewiele takich grobów.
Tak, tylko na końcu tej alei. Nie tej. Następnej. Tylko następnej.
Evet, bugün Polonya'da bir Kasım Azizler Günü'nün nasıl anıldığını size göstermeye çalıştım. Gittiğim iki tane mezarlığında lokasyonlarını videonun açıklamalar kısmına paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.